1 ve 2, 3 ve 4. Güzel. Evet. Hareketi şu şekilde bu bulunduğun yerden yapıyorsun. Evet. 1 ve 2, 3 ve 4, 3 ve 4. Vuruşu yaptım. Hemen yapar yapmaz bileğimi çevirdim ve buraya getirdim. Ondan sonra geliyorsun şuraya da ikinci vuruşu yapıyorsun. Ve 2 ve 3, 1 ve 2, 3 ve 4. Hareketle bu alanı kapatmam lazım.
Çarpı
Çarpıyor aynen. Ben burada bir loop yapmışım, bir dinamik yaratmışım. Seninki çarpacak. Dolayısıyla ben kendimi savunabilmiş oldum şu an. 1 ve 2, 3 ve 4. Harekete dinamik katalım. 1, 2, 1, 2.